Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta bir ev buldum. Bu evi bulunca hemen video çekeyim dedim. Şöyle koşuyorum. Aç. Kırıldı. Ne diyor, burayı kır. Kırdım. E ne oldu şimdi? Bir şey diyeceğim. Burayı kır, kırdım. Ne oldu şimdi? Al kırdım. Ah havuz var öyle. Çıkkıbıdı bam. Arkadaşlar şimdi şuradan çıkacağız. Ana. Şuradan düşmek istiyorum. Lan. Arkadaş. Arkadaşlar bu videomda niye şu üstten üstten çıkınca düşmedim söylüyorum. Çünkü bu mod yaratıcıydı. Bu evi de ben yaptım arkadaşlar. Bu evi ben yaptım. Çünkü bu evi yaptıktan sonra o evi hayatta hayatta kalma yapamıyorsun. Çünkü bilgisayarda oyun oynuyorum. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. Hadi görüşürüz.